Seneler önce yurt dışında yaşarken 18 yaşındayken ilk defa işe başlamıştım. Bulduğum bu iş için çok heyecanlıydım ama işe gidiş yolu aksine beni o kadar heyecanlandırmıyordu. Arabayla 30 dakikadan fazla sürüyordu ve genellikle gece yarısı işten çıkıyordum. İstediğim son şey mesaiden sonra yarım saat araba kullanıp eve varmaktı. İlk 1-2 hafta hala yeni çalışma sistemine alışmaya çalışıyordum. Ailemin ise bana söylediği ilk şey gece arabama benzin alırken dikkat etmem gerektiğiydi. Bulunduğum bölgedeki benzin istasyonları self-servisti. Yani arabada inip benzini kendiniz doldurmalı ve parasını ödemeliydiniz. Annem pek çok kez eğer gündüz benzin almayı unutursam mutlaka işe giderken erken çıkıp bunu halletmem gerektiğini, ancak asla gece eve dönerken bir benzinliğe uğramamamı özellikle tembihlemişti. Tabii ki ailemin benim için endişelenmesini normal karşılıyordum ama 18 yaşında genç bir kızdım. Hatta o zamanlar daha ufak tefek duruyor, yaşımı bile göstermiyordum. Dolayısıyla ailemin bu öğütlerini bir süre sonra ya unutmuş ya da duymazdan gelmeye başlamıştım. Bir gece iş çıkışı eve dönerken depoda beni gitmem gereken yere götürecek kadar yeterli benzin olmadığını fark ettim ve ilk bulabildiğim benzin istasyonunda kenara çektim. Hangi marka olduğunu ya da parasını önemsememiş, sadece benzin alıp oradan uzaklaşmak istemiştim. Otoban kenarında etrafta kimsenin olmadığı ıssız bir yerde. Olabildiğince hızlı davranmaya gayret ediyordum. Yalnızca 10 dolarlık benzin bile işimi görebilir, beni o gece eve kadar götürebilirdi. Kredi kartımı makineye okuttum ve arabamın depo kapağını açarak doldurmaya başladım. Sayaç 10 dolara gelince pompayı benzin deposundan çıkarttım ve fişi bastırdım. Başıma kötü bir şeyler gelebilme ihtimaline karşı hemen arabama binip oradan uzaklaşmayı düşünürken benzin deposuna bağlı telsizden biri bana seslendi. Hattın öbür ucundaki adam, "Pardon, ödemenizde bir sorun var" dedi. Duraksadım. Kafamı çevirip içeride dükkanda tezgahın arkasında dikilen adama baktım. Bir anda tüylerim diken diken oldu. O uzun boylu, cılız gece vardiyasında çalışan tezgahtarlardan biriydi. Camın arkasından gözlerini dikmiş bana doğru bakıyordu. İçeri gelmem için eliyle bana işaret ediyordu. Benzin deposunun üzerinde duran telsizdeki düğmeye basarak konuşmaya başladım. "Kartımda ne sorun var" diye söylendim rahatsız olmuş bir ses tonuyla. Ödeme yaptıktan sonra fişi aldım. Herhangi bir sorun gözükmüyor diye ekledim. Adamın görüntüsü ve tavırları hoşuma gitmemişti. Boş gözlerle bana bakarak tekrarladı. İçeri gelmeniz gerekiyor. Elimdeki fişin doğru olmadığını ve kartın dükkanın içindeki post cihazından tekrar denenmesi gerektiğini söyledi. Telaşlı bir şekilde konuşuyordu. Adama durduğum yerden kızgın bir ifadeyle baktım. İçeri adım atmamın imkanı yoktu. İçeride onunla yalnız olacaktık ve o kocaman ürkütücü gözleriyle devamlı bana bakıyordu. Fikrimi kesinlikle değiştirmeyecektim. Cebimdeki telefonu çıkarttım ve kredi kartı dökümünü açtım. Yukarı kaldırıp camın öbür tarafından dikkatlice beni izleyen adama uzaktan göstermeye çalıştım. Sanki telefonda yazanları görebilecekmiş gibi.
Telsizin üzerindeki düğmeye basarak tekrar konuşmaya başladım. Kredi kartından çekim gerçekleşmiş. Ekstremde görebiliyorum. İçeri gelmiyorum. Adam tehditkar bir tavırla içeri gelmemi, aksi takdirde polisi arayacağını söyledi. Plakanızı görebiliyorum. Lütfen içeri gelin. Adamın ısrarcı tavrı üzerine iyice sinirlenmiştim. Telsizin üzerindeki düğmeye basmak yerine olduğum yerden karşı tarafta duran bu kişiye bağırmanın daha doğru olacağına karar verdim. 10 dolar için polisleri mi arayacaksın? Defol git, ben gidiyorum. Bu yaptığım hareketten bugün bile gurur duymuyorum ama arkamı dönüp adama orta parmağımı gösterdim. Arabama binmek için bir iki adım atmıştım ki arkamdan korkunç bir ses geldi. Adam var gücüyle dükkanın içinden camı yumrukluyor ve duyamayacağım şekilde bana bir şeyler söylemeye çalışıyordu. Normalde umursamazdım ama adamın yüzündeki ifade sanki çok daha farklıydı. İçeri gelmem için bana yalvarıyor gibiydi. Bir şeyler söylemeye çalışıyordu ama dükkan çok yakın olmadığı için duymamın imkanı yoktu. Birkaç saniye duraksayan adam eline bir kalem aldı ve önündeki kağıda birkaç kelime karalayarak cama yapıştırdı. O anda neye uğradığımı şaşırmıştım. Kağıdın üzerinde "Arabada bir adam var" yazıyordu. Anında kafamı çevirdim. Arka koltukta oturan biri vardı. Gözlerini dikmiş hareket etmeden bana bakıyordu. Şok olmuştum. Korkuyu iliklerime kadar hissettim. Var gücümle dükkana doğru koşmaya başladım. Tezgahtar kapıyı açıp beni içeri aldı. Ardından dükkanın kapısını kilitledi. Yere çömelmemi ve kafamı kaldırmamamı tembihledi. Gözlerini ise arabadan ayırmıyordu. Tezgahın arkasına geçip yere oturdum ve dışarıyı gösteren güvenlik kameralarını izlemeye başladım. Üzerinde bir eşofman ve yağmurluk olan uzun boylu bir adamın arabamın arka kapısını açıp usulca indiğini ve gecenin karanlığında kaybolduğunu gördüm. Çok korkmuştum. Görünen o ki dükkanda duran bu çocuk güvenlik kamerasından benzinlik etrafında dolaşan bu adamı görmüş ve arabayı durdurup aşağı indiğim anda arka kapıdan girdiğini ve ödeme yapmak için arkamı döndüğümde de kapıyı kapattığını fark etmişti. Çocuk hepsini kameradan izlemiş ve anında polisleri aramıştı. Her şey sanki çok hızlı gelişmişti. Polisler birkaç dakika içinde benzinliğe ulaştı. Arabamın ve benzinliğin etrafını aradılar. Ancak gecenin bu karanlığında ne adama ne de onları bu adama götürebilecek dikkat çekici bir başka detaya ulaşabildiler. Bu tezgahtar çocuk büyük ihtimalle hayatını kurtarmıştı. Bu kadar ısrarcı davranmasaydı kim bilir, belki de arka koltuğumdaki bu adamla beraber basıp gidecektim. Ve kim bilir başıma neler gelecekti. Her şey çok açıktı. Dikkatli olmak asla yetmiyordu. Uyanık olmak da gerekliydi. Her zaman her şeye şüpheyle yaklaşılmalıydı. Ancak aptal olunmamalıydı. Ve her zaman anne sözü dinlenmeliydi.